Günümüzde inme, felç ya da tıbbi adıyla hemipleji dediğimiz tabloyla şu aralar çok fazla karşılaşıyoruz. Sigara, yaş, cinsiyet erkeklerde daha fazla görülüyor. Tansiyon, şeker, damar tıkanıklığı, kolesterol bunlar yaygın sebepleri arasında sayılabilir. Öncelikle şu çok önemli. İlk kırk sekiz saat bunun için çok kritiktir. kırk sekiz saate hasta atlattıktan sonra hem ilaçla tedaviye devam edecek. Kullandığımız fizik tedavi yöntemleri var. Güzel oranlarda iyileşme sağlıyoruz. Nörolojik rehabilitasyon uyguluyoruz bu tarz hastalarda. Muhakkak bir fizik tedavi hekiminin muayenesinden geçmeli ve egzersizleri muhakkak fizyoterapistin bizzat kendisi yapması gerekiyor. Hasta eğer vakit kaybetmeden fizik tedaviye başlarsa gerçekten yüzde doksanlara kadar iyileşme alıyoruz. Günümüzde e, inme, felç ya da tıbbi adıyla hemipleji dediğimiz tabloyla şu aralar çok fazla karşılaşıyoruz. Bunun e, başlıca sebeplerinden sayarsak sigara olabilir, yaş, cinsiyet erkeklerde daha fazla görülüyor. Ee, onun dışında tansiyon, şeker, e, damar tıkanıklığı, kolesterol bunlar e, yaygın sebepleri arasında sayılabilir. Tabii ki belli bir tedavisi var. Ee, öncelikle şu çok önemli. E, felç geçirdiğimizi anladığımız anda ya da hastaneye gittiğimizde ilk kırk sekiz saat bunun için çok kritiktir. kırk sekiz saatte bir e, medikal tedavi yapılması gerekiyor. Bu kırk sekiz saate hasta atlattıktan sonra hem ilaçla teda- tedaviye devam edecek, hem ilaçla tedaviye devam edecek, hem de bunun dışında kullandığımız fizik tedavi yöntemleri var. Bunlarla devam etmesi gerekiyor. Güzel oranlar, güzel oranlarda iyileşme sağlıyoruz. yüzde doksana kadar iyileşme sağladığımız hastalar var fizik tedaviyle. Tabii bu hastanın beyninde il, Tabii bu hastanın beyninde etkilenim oranına bağlı olarak değişiyor. Çok fazla etkilenime sahip olan hastalarda yine güzel sonuçlar elde ettiğimiz oluyor. Ama yine de hastanın medikal durumu bizim için daha önemli. Nörolojik rehabilitasyon uyguluyoruz bu tarz hastalarda. Hem egzersiz tedavisi hem de bizim çeşitli aletlerimiz var, tedavi modalitelerimiz var. Bunların komplike bir şekilde uygulanması gerekiyor. Aynı zamanda hem e, muhakkak bir fizik tedavi hekiminin muayenesinden geçmeli ve egzersizleri muhakkak fizyoterapistin bizzat kendisi yapması gerekiyor. Yani ben egzersizi öğrendim, evde yaparım gibi bir şey bu hastalarda tedavi oranını ciddi anlamda düşürüyor. Hasta eğer vakit kaybetmeden fizik tedaviye başlarsa gerçekten yüzde doksanlara kadar iyileşme alıyoruz. Yani yüzde doksan kadar düzelme elde ettiğimiz oluyor.
Ee, ama tabii bunun için hastanın te- tedaviye hemen başlaması gerekiyor. Yani bir yıl, iki yıl sonra tedaviye değil ya da birkaç ay sonra değil, hemen tedaviye başlaması gerekiyor. Genellikle geçirdiği anda gelen çok fazla hasta var. Ee, bir hafta, iki hafta sonra başlanabilir fizik tedaviye, aksi bir durum söz konusu değilse, hastanın durumu fizik tedaviye elverişliyse bir iki hafta sonra geliyorlar. Güzel iyileşmeler kat ediyoruz. Şöyle, erkek ya da kadın egzersizleri olarak ayrılmıyor ama hastayı biz bireysel değerlendiriyoruz. Kas gücüne göre, kuvvetleyen, kuvvetine göre, eklem hareket açıklığına göre, medikal durumuna göre, sağlığına göre, diğer hastalıklarına göre bir bütün olarak değerlendirip egzersiz programını hastaya kişisel ayarlayıp o şekilde ilerletiyoruz. Ve tabii ki de bu egzersiz programı ilerleyici oluyor. Önce yataktan başlıyor, sonra oturma, sonra kalkma, sonra yürüme gibi adım adım ilerliyoruz bu hastalarda.